Mavi içecek deneyeceğim. Açmıştım. Dım. Geldi. Ama ben bunu nasıl edeceğim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Dı, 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 dı. Mavi içeceğe karşı mavi mavi. Yeterli mi? Yeterli. Bu çubuk tanesi indi. Hadi hadi hadi. Nereye güzel koyayım. Kıyafetler insin, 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 insin. Bu normal içecek ama tadı değişik. Portakal ama tadı değişik bunun. Anne, bu portakalı da tadı değişik. Bu da mavi.
Evet, mavi çıktı ama, değil mi?
Evet.
Tamam, mavi içecekleri mavi çıktı. Evet, doğru.
Anne, işte ben bunu diyorum. Faydalı şey bunu. Faydalı.
Arkadaşlar da söyleyeyim.
İncir. Çok seviyorum. Babaannem demiştim ya. Anne, bu vardı mı? Var mı değil mi? He. Ama arkadaşlar bunu çok iyi yeter. Abi, bana da yap.
Yapacağım abim.
Video çekeceğim ama.
Arkadaşlarımıza da yapalım.
Arkadaşlar sana da. Kapat nerede?
Anne, yarısını tamam.
Bir kapat nerede? Ha. Anne, şu mavi içeceği kapatır mısın? İstersen ben sana dene. Çok güzel değil mi?
Çok güzelmiş. Şirin Baba içeceği.
Evet anne, tadı değişik. <laughs> Şirin Baba içeceği.
İnciri ver, inciri de açayım.
Bir tane bana ver. Anne. Şirin Baba dondurması, Şirin Baba içeceği.
Bu da Şirin Anne inciri.
<laughs> Şirin anne inciri. Çok güzel. Bu başta alacağım. Başta alacağım. Başta alacağım. Aynı şey geliyor. Çok da. Rengin görüyorsun.
Diline bakayım. Ha, dilini de azıcık mavi olmuş. Hı.
Şiran da mavi.
Evet, yanakların da mavi.